Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Hero Tycoon oynayacağız. Ben şimdi biraz başladım zaten. Oyunu bayağı oynadım. Level 8 oldum. Sakız çiğniyorum da. Şimdi ben Thor oldum. Biraz şey yaptım, bayağı kastım. Şu anda göremiyorum. Tövbe tövbe, yanlış anlamayın. Hemen şurayı bir bitirelim abi. Zaten paramız bol bol var. Gördün mü? Bir tane bu üzerine donduruyor. Ben şuradan Great Lantern'dan böyle şeyler aldım demin. Şu sakızı bir yere atayım. Biraz daha atacağım. Bu birine dokundum mu donduruyor. Bekletiyor. Bir tane de kılıç var, şimdi onu göstereceğim. Bakın şöyle donduruyor. Şimdi bir tane de kılıç var. Bu kılıç benim favorim. O yüzden Thor'u aldım zaten bu videoda. Bakın. Şu anda E'ye bastığımda olan şeye bakın. Işınlanıyorum. Bak. Mesela geldi abi. Ku'ya bastım. Tak diye. Ölmesi lazım da yakın değildi. Bakın şimdi. Tıklamıyorum şu anda tuşa. Yakalasam tak diye kapacak. Aynen gördüğünüz gibi. Mesela kaçıyor adam diyelim. Diyelim abi. Şurada bir adam var. Ha, kız var. Ben bunu yakalayamıyorum. Tak diye E'ye basıyorum. Hop. Hemen yanındayım. Oy. Bu arada para çalabiliyorsunuz oyunda. Mesela diyelim 17 bini var. 3K aldınız. Öyle şeyler oluyor. Vallahi sakız var. Tam konuşamıyorum. Şimdi bir duvarları yapalım biz. Bir gel. Ben? Geber. Bunu almayacaktım ya. Hemen yap şu duvarları. Sen arkadaşlar, ben şu sakızı bırakıyorum. Geldim. Şu mikrofonu şey yapayım. Hı. Şu an inşallah sesim güzel geliyordur. Bir saniye. Heh, şu anda inşallah sesim güzel geliyordur size. Şu anlık burayı alabiliyorum. Alayım. Full 8 olurdu da. Şu an fulluyorum. Tamam. Şimdi yukarıya kata çıktığımızda diğer silahları alacağız. 5 tane silah falan kaldı. Son. Ben oyunu çok bitirdim. Sonu.
8 level olmak da yani kolay değil. Mesela. Gidiyor. Yani ben üstünde E'ye basıyorum. Hop. Ben alamadım ama öldürdüm. Mesela şu abimiz ne yapıyor burada? Hop. Selamünaleyküm. Bu da bu arada çok güçlü bir şey. Şu abimizden aldık. Acaba bunun kapısı, bir saniye. Kapısı açık. Ha valla hastayım da. Video çekiyorum be. Mesela giremiyorum diyorum. Direkt E basıyorum. Selamun aleyküm birader. Lan ben adam sandım bunu. Kostümü adam sandım. Bu arada kostüm de var. Bizim Thor kostümümüz var. Hay kulaklık ya. Hı. Arkadaşlar şimdi bu abimiz diyelim, bu daha güçlü bu arada. Ama bunu da tıklamak lazım bakın. Tak diye alıyor. Hiç zorlanma falan yok. Tak. Tek. Direkt tek atıyor. Hop şu abimiz ne yapıyordu buradan? Selamünaleyküm. Abi paran yok. Çalacaktım. Hemen Ant-Man'e gidelim. Superman de gelmiş. Hop. Hemen girdim içeri. Direkt bak. Gördüğünüz gibi 6000'i var. Tamam. 6400 sayamıyorum. Çünkü sürekli artıyor. Şimdi aldım. Ne kadar kaldı? Gördüğünüz gibi 2000 aldım. Bu da bu arada küçültme. Küçüldüğümüz için buradan çıkmak zor. Ama tak diye. Lan. Heh. Bakın burada da 6840 var. Hop aldım. Gördüğünüz gibi. 1000 aldım ama güzel oluyor en azından. Şu anda ne kadar param var göremiyorum. 4K var galiba. Video çekme programı var şurada. Şurada. Abi ben önce bir yükselteyim kendimi. Bu ne kadar büyükmüş. Bu arada auto click var biliyorsunuz. Paralı var mı diye bilmiyorum Robux'lu ama tak diye böyle otomatik tıklıyor. Onun eğer şey isterseniz linkini koyarım açıklamaya. Oradan indirip böyle mesela yemek yiyorsunuz. Yemeğinizi yemeniz yarım saat, tamam mı? Buradan direkt açıyorsun. Ondan sonra tak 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 tıklıyor. Ama işte paranızı çaldım mı? Mesela siz 30 bin biriktirdiniz. Adam gelip 10 bin para çalabiliyor. 20 bin liranız kalıyor yani. O biraz şey. 100 bin biriktirmiştim ben. Adam geldi 50 bini aldı. 50 binini aldı. Aa vallahi o benim ya. Lan ne oldu lan? Gel gel. Bakın yetişemiyorum. Tamam, zorlanıyorum yetişmekte. Ama bu arada ben yine onu yakalayacağım yani.
Selamun aleyküm. Abi niye çalışmıyor şu anda bu? Bu arada bu çok güzel Batman. Uçma şeyi falan var. Eğer diyelim şu anda şey yapıyorum. Bir 10 like gelsin Batman olacağım. Ya da Black Panther. İstediğiniz bir şey olacağım. Bir saniye, çok şey burnu tıkandı. Şimdi Flash da hepsi çok güzel. Hepsini bitirdim bu arada. Yalan söylemiyorum, gerçekten yaptım. Abi sarıyor oyun. Ben eskiden Tycoon'ları beni hiç sarmıyordu böyle. Videolarını izlemek sarıyordu ama böyle çok zor gelişiyorsunuz ya. O yüzden o beni sıkıyordu. Ben istemiyordum ama böyle savaştığınızda güzel oluyor. Şimdi hemen zaten alt kat bitti. Param biraz daha biriksin diyecektim. 43.000 olmuş. Tak tak tak. Ne kadar? 27.000 var galiba. 27K. Senin sülalene girerim. Abi bunlar kötü ama yapacak bir şey yok ya. Almak istemiyorum şu anda. Bu da kostüm bu arada. Thor'un kostümlü. Yani Thor'u göreceksiniz birazdan. Alacağım onu para biriktirip. Abi büyüme iksiri aldım. Ya etme, atma. Çıkmış abi ya. Şunun kostümünü göstereyim. Hemen çıkalım şöyle. Aslında böyle de çıktı da. Şu anda boyumuz küçük. Allah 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 Allah. Heh, çıktı. Hemen kostümünü alalım. Evet, büyüdüm. Lan. Şeyin gitti. Uy. Selamünaleyküm. Ulan sen adamı nasıl öldürürsün oğlum? Hem de benden izinsiz. Senin var ya hayatını. Haydır lan. Ne yapıyorsun kardeşim orada? Düştüm oldu. Ultiye basalım diyecektim. Adam zaten gitti. Ya şimdi AFK birini bulacağım ha. Kardeşim bir yürüme be. Kral hadi bir yürüme. Bir dursana be. Gördünüz mü arkadaşlar, şimdi ultiye basacağım. Abi basamıyorum. Ups. Ohoho. Ben mi öldürdüm onu? Şimdi abi şurada bir abimiz var. Selamun aleyküm. Gel oğlum buraya, gel buraya, gel buraya. Boom diye şu aşağı indim mi tak diye öldü zaten gördüğünüz gibi.
Bu bitirdi bitirecek yani son katman. Son bir yukarı daha koyun. Koysun 57 bini. Bitiriyor. O yüzden alacağımızı alalım. Zaten bende her şey var. Bir para da diyelim. Güzel. Selamun aleyküm. Ben sana gireyim. Sen bana girme. Evet, baskın yedim birazdan. Demin. Tövbe tövbe, ne oluyor? Oğlum. Selamun aleyküm kardeşim. Nasılsın? Sü. Lan. Abi şu buktan bıktım ya. Genelde öl uy para. Bu arada bayağı aldım. Yine 2000-3000 aldım. Ne kadar vardı hatırlamıyorum. 11.000 mi öyle bir şeydi. Uy. Şu. Uy. Burada ne? Uy. Tertemiz. Temiz. Burada Iron Man de çok güzel. Uçabilir. Abi komşu. Komşu sessiz komşu. Bağırıyorlar. Arkadaşlar bir saniye. Şu anda kostümü alayım bu arada. Size göstereyim. Evet. Thor'da böyle bir şey. Vallahi bıktım ya ben bu şeylerden. Aha. Vallahi şu anda. Hop, selamünaleyküm. Hop şunu alalım. Hadi hadi. Kötü değil. Hop şunu da alalım. Aga be, Türkiye'de yaşamın şeyi. Asgari ücret alıyoruz.
Ben kesinlikle bak. Ben burada yokum abi. Ben burada değilim. Kesinlikle ben buraya hiç gelmedim. Bu arada siz görüyorsunuz ne kadar para aldığımı. Oradan ben video izlediğime bakacağım. Bu arada arkada eğer ses geliyorsa bizim evden değil. Ben evde tek başımayım şu anda. Bir kardeşim var. O da ne yapıyor şu anda bilmiyorum ama uy 20 bin. Bir 6 bin aldım galiba. Valla şu anda güzel. Selamünaleyküm kardeşim. Ay valla. İnşallah bitirebiliriz arkadaşlar. Bitiremezsek. Bu otomatları yapmayacağım bu arada. Şey dersiniz. Yapayım mı lan? Bunları zaten şey oldu mu? Oyun şey yapmıyor. Bitirdiğini saymıyor zaten. Ya şu anda ben bu silahı göstermek istiyorum size. Burada şeyler var. Ben size bir anlatayım. Bir tane bıçak var. 95 bin. Neydi ya? 95 bin lira arkadaşlar. Böyle Murder Mystery'de hani ilk başladığınız bir bıçak veriyor. O var. Çok kötü ama bu arada. 5 vuruşta 6 vuruşta öldürüyor sizi. Bir tane de ne vardı ya? Ha, hızlı koşucu vardı. Ama hızlı koşu bir işe yaramıyor. O yüzden burayı da size göstermeyeceğim arkadaşlar. Böyle koşuyorsunuz. Yukarısı zaten arkadaşlar şöyle oluyor. Böyle üstü komple kapalı oluyor. Gösteremezsem de iş yapıyorum bu arada. 13 dakika olmuş video. Çok uzun olmasını istemiyorum. Zaten izlediğinizde çok düşünmüyorum sonuna kadar. 1 TL. Ekmek bile alamayız ama olsun. Burada da arkadaşlar tam olarak ne olduğunu hatırlamıyorum. Birazdan bakacağım. En son 5 saat önce falan arkadaşımla oynadım. O şey Batman şey Black Panther. Ya valla benim dilim dönmüyor ya. Batman oldu. Sonra Batman oldu. Ne oldu en son? Ant-Man'di. Sonra Batman oldu. Sonra Black Panther oldu. Heh. Sonunda be. Spider-Man de güzel arkadaşlar. İsterseniz olmak isterseniz sizin fikriniz. Allah kahretsin. Zil çalıyor. Heh. Burada örümcek ağası var. Allah ben tanımıyorum. Sen anlıyorum. Hiçbir şey olmadı bu arada, çıkılıyor. Kanka bah bu arada. Artus. Oğlum 2 saattir ne yapıyorsun? 14.000 kasmış, kötü. Değil. 4000 aldım. Uy.
Arkadaşım da geldi. Şu anda arkadaşlar 5000'liği alıyorum. Ha, bu da şeydi böyle. Neydi ismini tam unuttum. Zaten bitti arkadaşlar. Burayı zaten size göstermeyeceğim, söyledim. Bir de duvarları yapayım. Param yetmeyecek ama. Arkadaşlar bu kadar zaten, bir daha like gelirse size şunları göstereyim. Bunlar da bu kadar. Bu speed coil var. Bunları da size 10 like'da gösteririm. Yorumlara yazarsınız. En çok like gelen ya da yazılan çekerim yani. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Ne oluyor? Böyle videoların devamı için like atmayı unutmayın. Ne demek istiyorsun Eymen?
Bu video için 15 like gelsin arkadaşlar.
Hadi lan oradan. <laughs> Hadi görüşürüz.